Kadıyanilerin Türkçe neşredilmiş bir mealleri var. Nübüvvet davasında Ahzab suresinin kırk birinci ayeti. Buna şöyle meal vermişler. Muhammed sizler gibi erkeklerin hiçbirinin babası değildir. Ancak o Allah'ın Resulüdür. Hatta daha da üstündür. Yani o peygamberlerin mührüdür. Hatemün Nebiyyin birebir çevirirseniz peygamberlerin mührüdür. Evet. Bu ayete bir not düşmüşler. Diyorlar ki bazı ulema Hatemün Nebiyyin kelimelerini peygamberlerin sonuncusu olarak tercüme ederler. Aslında hatem kelimesi Arapça mühür anlamına gelmektedir. Mühür ancak tasdik etmek için kullanılır. Yani Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tasdiki olmadan hiç kimse peygamberlik mertebesine ulaşamaz. Peygamberlerin mührü hiçbir peygamberin Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mührü olmadan, yani tasdiki olmadan peygamber olarak kabul edilmeyeceği anlamına gelmektedir. Doğru mu? Doğru. Lügat üzerinden giderseniz doğru. Tevil de bayağı bir mantıklı görünüyor yani. Şimdi biz buradan bize Kur'an yeten diyen, yeter diyen efendilere soralım. Bu tevili bizzat Kur'an'a dayanarak kat'i bir şekilde ama Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin son peygamber olduğunu, ondan sonra peygamber gelmeyeceğini şu ümmete bir anlatın görelim. Bu bize Kur'an yeter hastalığı şimdi ümmeti vuruyor, ehli sünneti vuruyor bu hastalık. Bir gün dönecek onları da vuracak. Çünkü işin içine yorum, tevil vesaire girdiği andan itibaren sünneti, sahabeyi, icma, ulemayı bir kenara bırakın. Bize bu kitabın ne dediği konusunda hiçbir netlik kalmaz. Bakın adamlar son peygamber olduğuna Efendimizin delil getirdiğimiz ayetten hareketle Efendimizin son peygamber olmadığını ortaya koyuyorlar kendilerince. Bu bir mühürdür diyor. Kimin peygamber olacağını o mühürleri o tasdik eder diyor. Bu kulağımıza küpe olsun. Peygamber Efendimiz son peygamberdir derken ileri sürdüğümüz yallah maşallah bir tane ayet. Bu ayetimi de böyle bir tevil ettikleri zaman ortada son peygamber diye bir şey kalmıyor. Ondan sonra gelsin Resul gitsin Nebi. Bir ikinci husus, Kur'an-ı Kerim'de Nebilerin sonuncusu olduğunu anlattığını kabul etsek bile bu Resullerin de sonuncusu olması anlamına gelmez. Tamam, Peygamber Efendimiz'den sonra Nebi gelmeyecek. Resul, Resul gelmeyecek diye bir ayet olmadığına göre ben de Nebi değil Resulüm diyor adam. E, son Resul diye bir şey de yok Kur'an-ı Kerim'de. Ne yapacaksınız? Diyeceksiniz ki Nebi olunmadan Resul olunmaz. Nebi haber alan demektir. Allah'tan haber alan demektir. Resul de onu elçi olarak insanlara aktaran demektir. Haberi almadan nasıl aktaracaksınız? Nebi olunmadan nasıl Resul olunacak? Aksi halde adam ben Resulüm deyip buradan açtığı kanalla tahrifatına tahrifatına devam edecek. Cenab-ı Hak ayaklarımızı kaydırmasın.